Sevgili izleyiciler, indirimci fırsat saatinde çok özel bir ürünle çok uygun bir fiyatla karşınızdayız. Max Extra akülü testeremiz 18 volt gücündedir. Nikel kadmiyum aküye sahiptir. Bu sayede diğer akülere göre bataryanız daha uzun süre boşalmadan bekleyecektir. Max Extra akülü testereniz dakikada 2700 devir hızındadır. Bu sayede hızlı bir şekilde metal, ahşap, et veya kemik kesebilirsiniz. Metal kesme bıçağı, ahşap kesme bıçağı ve özel paslanmaz malzemeden yapılmış kemik ve donmuş et kesme bıçağı sayesinde artık metalleri, demiri, ahşapları, tahtaları hızlı ve basitçe güvenli bir şekilde kesebileceksiniz. Kemikli etlerinizi küçültmek zaman alan ve zahmetli bir iştir. Ama artık Max Extra akülü testereniz sayesinde kemikli etlerin parçalanması, küçültülmesi zaman almayacak. Tetikten devir ayarlıdır. Tetikten hızını arttırıp yavaşlatmak sizin elinizde olacak. Emniyet kilidi sayesinde güvenli çalışmanızı sağlar. Çift akülüdür. Bu sayede bataryanızın şarj olmasını beklemeden ikinci bataryayı takıp kalan işlerinizi de hemen halledebileceksiniz. 400-600 lira arasında satılan akülü testereyi biz kapınıza kadar üstelik Max Extra güvencesiyle ve 2 yıl garantili olarak 390 liraya değil, sadece ve sadece 179 liraya getiriyoruz. Metal kesme bıçağı, ahşap kesme bıçağı ve özel paslanmaz malzemeden yapılmış kemik ve donmuş et kesme bıçağı sayesinde artık metalleri, demiri, ahşapları, tahtaları hızlı ve basitçe güvenli bir şekilde kesebileceksiniz. Çift akülüdür. Bu sayede bataryanızın şarj olmasını beklemeden ikinci bataryayı takıp kalan işlerinizi de hemen halledebileceksiniz. Hızlı şarj cihazı sayesinde bataryanızı 50 dakika gibi bir sürede hızlıca doldurabilirsiniz. Yanında 2 tane akü ve hızlı şarj cihazı ve 3 tane kesme bıçağıyla birlikte gelecek.
Hemen arayın 0212 705 44 70 0212 705 44 70.